Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 6. üniteye geçiyoruz. Bu dersimizde besin zinciri ve enerji akışından bahsedeceğiz. Öncelikle üretici, tüketici ve ayrıştırıcılar nelermiş bunları öğreneceğiz. Daha sonra da besin zincirine ve ekoloji piramidine bakıp ilk konuyu bitirmiş olacağız. O zaman lafı uzatmadan hazırsanız başlayalım. Öncelikle üreticiler kimlermiş buna bakacağız. Üreticiler kendi besinlerini kendileri üretebilen canlılarmış. Neymiş? Kendi besinlerini kendileri üretebilen canlılarmış. Yani bir üretici kendi besinini kendisi üretiyormuş. Bu canlılar besin üretirken ışık, su ve karbondiokside ihtiyaç duyuyorlarmış. Işık, su ve karbondioksit sayesinde besinlerini kendileri üretebiliyorlarmış. Işık kaynağı olarak genellikle güneşten yararlanıyorlar. Çünkü doğal ışık kaynağımız biliyorsunuz ki güneş. O yüzden üreticiler ışık kaynağı olarak güneşten yararlanıyorlar diyebiliriz. Üreticilere bitkiler, bazı bakteriler, mavi yeşil algler üretici canlıları örnek olarak verebiliriz. Yani bitkiler, bakteriler, mavi yeşil algler bizim için üretici konumunda olacaktır. Şöyle bir tekrarlayalım. Kendi besinlerini kendileri üreten canlılarmış. Bu canlılar besin üretirken ışık, su ve karbondiokside ihtiyaç duyuyorlarmış. Işık kaynağı olarak genellikle güneşten yararlanıyorlarmış. Üreticilere örnek olarak da bitkiler, bazı bakteriler ve mavi yeşil algleri örnek olarak verebilirmişiz. Şimdi geliyorum tüketicilere. Tüketiciler kimmiş buna bakacağız. Tüketiciler kendi besinlerini üretemedikleri için başka canlılar ile besleniyorlar. Yani kendi besinini üretemiyor, bir başka canlıyı besin olarak kullanıyor. O yüzden biz bunlara tüketici diyoruz. Kendi besinlerini üretemiyorlar, başka canlılarla besleniyorlar. Tüketici canlıların ihtiyaç duydukları besin kaynakları farklılık gösterebilir. Nasıl yani? Herkes besleniyor ama nasıl besin kaynağı farklılık gösterebiliyor? Bakalım. Otçul olabilirler, yani otla beslenebilirler. Etçil olabilirler, yani etle beslenebilirler. Hem etçil hem otçul olabilirler, yani hem etle hem otla besleniyor olabilirler. Bu şekilde besin kaynakları tüketicilerde farklılık gösterebiliyor. Şöyle bir özetleyelim. Tüketiciler kendi besinlerini üretemedikleri için başka canlılarla besleniyorlar. Tüketici canlıların ihtiyaç duydukları besin kaynakları farklılık gösteriyor. Neymiş bu farklılıklar? Otçul olması, etçil olması ya da hem etçil hem otçul olması olarak diyebiliriz.
Geliyorum ayrıştırıcılara. Ayrıştırıcılar nelermiş buna bakacağım. Ayrıştırıcılar ölü bitki ve hayvan atıklarını ayrıştırarak toprağa karışmasını sağlıyorlar. Yani neymiş? Ölü bitkileri ya da hayvan atıklarını ayrıştırıyorlar ve bunların toprağa karışmasını sağlıyormuş ayrıştırıcılar. Atık maddeleri diğer canlıların kullanabileceği hale dönüştürürler. Yani ölü bitki ve hayvan atıklarında ya da atık maddeleri diğer canlıların kullanabileceği hale dönüştürüyorlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bazı bakteriler ve mantar türleri ayrıştırıcı canlılara örnekmiş. Yani bakteri ve mantar gördüğüm yerde ben bunlara diyebilirim ki bunlar ayrıştırıcı olabilir. Tabii sorunun gidişatına göre de bakmam gerekir. Çünkü bazı bakteriler aynı zamanda üretici konumundaydı ya bizim için. O yüzden her bakteriye ben ayrıştırıcı ya da her bakteriye üretici diyemem. Bu noktada sorunun gidişatına göre bakmamız gerekir ve zaten bize detaylı olarak soruda bunu verecektir. Kısaca özetleyelim, ayrıştırıcılar kimlermiş? Ölü bitki ve hayvan atıklarını ayrıştırıp toprağa karışmasını sağlayanlar ayrıştırıcılarmış. Atık maddeleri diğer canlıların kullanabileceği hale dönüştürüyorlarmış ve bunlara örnek olarak bazı bakteriler ve mantar türleri demişiz. Şimdi geliyorum besin zincirine. Burası çok önemli. Besin zincirini öğrenmeden önce üretici, tüketici, ayrıştırıcı kimdi? Biz bunları öğrendik. Çünkü besin zincirinde bizim buna ihtiyacımız olacak. Yani üreticiler nerede, tüketiciler nerede, ayrıştırıcılar nerede? Besin zincirinin hangi basamağında bulunuyorlar? Bunları bilmemiz gerekiyordu. O yüzden biz öncelikle üretici, tüketici ve ayrıştırıcıyı öğrendik. Şimdi de besin zincirini oluşturacağız diyelim. Besin zincirinde canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösterir demişiz. Yani canlılar arasında bir beslenme ilişkisi var. Besin zinciri bana bunu gösteriyor. Her besin zincirinin ilk halkasında üretici canlı bulunur. Bunu unutmuyoruz. Besin zincirinin ilk halkasında her zaman üreticiler vardır. Ve oklar benim için enerji akışının yönünü gösteriyor. Yani burada okları görüyoruz. Soldan sağa doğru bir ok geçişi var ve bu oklar benim için enerji akışının yönünü gösteriyor. Yani güneş enerjisi üreticilere, üreticilerden tüketicilere doğru bir enerji akışı söz konusu diyebiliriz. Özetle yani besin zinciri neymiş? Canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösteriyormuş. Bu besin zincirindeki oklar enerji akışının yönünü veriyor bana ve her besin zincirinin ilk halkasında her zaman üretici canlılar bulunuyor diyeceğiz. Şimdi bakıyorum burada güneş enerjisi var. Zaten ne demiştik? Üretici canlılar besinlerini kendileri ürettikleri için ışık kaynağına ihtiyaç duyuyorlar ve genellikle güneş ışığını kullanıyorlar. Güneş enerjisi üreticilere yani bitkilere aktarılıyor. Daha sonrasında bitkiler Tavşanlar tarafından yeniyor. Tavşanlar bitkileri yiyorlar. Burada birinci dereceden tüketiciye tavşan örneğini verdiği için tavşan dedim. Tavşanlar bitkileri yiyor ve onlar da bir enerji kazanıyor. Daha sonrasında geçiyoruz tilkiye. Tilki de tavşanı yiyor. Tilki de tavşanı yiyip yine bir enerji kazanıyor. Burada ama unutmayacağız ki üreticiler kendi besinlerini üretiyorlar. Tüketiciler kendi besinlerini üretemedikleri için başka canlılarla besleniyorlar. Burada tavşan marulla besleniyor gibi. Daha sonrasında geldim. Burada en son tilkide kalmıştım. Tilkiyi de kartal yiyor ve enerji böyle akmış oluyor. Şunu unutmayacağız ama. Bakıyorum buradan üreticiden tüketiciye doğru hep birer tane ok var. Şöyle bu düzende hepsinde enerji akışının birer tane oku var. Ama her basamakta olan bir de ayrıştırıcı var demiştik ya. Ölü bitki ya da hayvan atıklarını ayrıştırıp canlıların kullanabileceği hale dönüştürüyor diye. O yüzden ayrıştırıcılar bu atık maddeleri uygun formlara dönüştürebilmek için her basamakta varlar. Üretici basamağında da var, tüketici basamağında da var. Her basamakta ayrıştırıcı olmak zorunda. Yani burada üreticilerin olduğu basamakta aynı zamanda ayrıştırıcılar da var. Tüketicilerin olduğu basamakta da aynı zamanda ayrıştırıcılar var. Zaten okları da görüyorsunuz. Okların yönü enerji akışını gösteriyordu. Burada yani enerji akışı aynı zamanda ayrıştırıcılara kadar da ilerliyor diyeceğiz. Bir de besin ağı var. Besin ağı ile besin zincirinin farkı ne? Bunu söyleyelim çünkü önemli olabilir. Besin ağı iç içe geçmiş besin zincirlerinden oluşuyor. Besin zinciri burada gördüğümüz üretici, tüketici ve ayrıştırıcılardan oluşan şu şeklimizdir bizim için. Burada iç içe geçmiş besin zincirlerinden oluşan şekle biz besin ağı diyoruz. Yani birden fazla üretici olabilir, birden fazla tüketici zaten olacak, ayrıştırıcılar da var ve bunların hepsi birbiriyle ilişkili olabilir. Atıyorum burada bakalım. Ot, kuş otu yemiş, çekirge de otu yemiş. O yüzden yani aynı üretici bir başka canlı için besin kaynağı olabiliyor. Birden fazla üretici, birden fazla tüketicinin besin kaynağı olabiliyor. Bu yüzden besin ağı bu anlama geliyor diyebiliriz. Şimdi geçiyoruz ekoloji piramidine. Ekoloji piramidi neymiş buna bakacağız. Ekoloji piramidi de şöyle: aktarılan enerji miktarı, biyolojik birikim, vücut büyüklüğü, canlı sayısı, bunların da üzerinde gösterildiği bir piramit var. Yine üretici, tüketici ve ayrıştırıcılardan bahsedeceğiz. Çünkü bunlar değişmiyor. Ama ekoloji piramidinde bir hiyerarşi var. Yani bir düzen var. O yüzden yine ilk basamakta her zaman üreticiler, daha sonrasında birincil tüketici, ikincil tüketici, üçüncül tüketici ve dördüncül tüketici olarak yukarıya doğru ilerliyoruz.
Ayrıştırıcılar yine her basamakta var, görüyorsunuz. Her basamakta benim için ayrıştırıcılar var. Besin zincirinde de böyleydi. Ekoloji piramidinde de böyle. Şimdi bu piramitte aktarılan enerji miktarlarına bakın. Öncelikle bitkiler yani üreticiler. Bu arada bitkiler dedim, özür dilerim. Her bitki üretici olmak zorunda değil burada. Sadece üreticiler bitkilerden de oluşmuyor. Bazı bakteriler mavi yeşil alglere de söylemiştik. O yüzden üretici dediğimde bitki gelmeyecek direkt aklıma. Mavi yeşil alg ve bazı bakteriler de vardı diyebilirim. Burada üreticilerde 10.000 jüllük bir enerji var. Bir üst basamağa çıkarken burada bakın 10.000 jüldü 1000 jüle düştü. Bir tane sıfır gitti. Burada 1000 jüllük bir enerji vardı. Bu 1000 jüllük enerji bir üst basamağa çıkarken 100'e düştü. Yani yine bir sıfır gitti. Yani şöyle diyebilirim ki aktarılan enerji miktarı bir üst basamağa çıktıkça, yani ekoloji piramidinde yukarıya doğru ilerledikçe azalır. Ve %10'luk bir azalma söz konusu. 10.000 iken 1000'e, 1000 iken 100'e, 100 iken 10'a, 10 iken de 1'e düşüyor diyebilirim. Aynı zamanda ekoloji piramidinde biyolojik birikim yukarı yönde artacaktır. Yani burada bir ekolojik birikim var ve yukarıya doğru ilerliyor. Yukarıya doğru biyolojik birikim artacak diyebilirim. Genellikle vücut büyüklüğü artar demişiz. Yine yukarı doğru çıkıldıkça. Burada bakıyorum otlar var, fil var, at var, balık var. Daha sonrasında burada köpek balığı, tilki, aslan, kartal. Vücut büyüklüğü genellikle artar. Bakın otlardan sonra geldiğimiz yerde filler var. Otlardan daha büyük değil mi? Vücut büyüklüğü artmış. Ya da burada tilki var. Tilkiden sonra aslan var. Bunlar arasında vücut büyüklüğü bir genelleme yapmış, artar demiş. Ama bakıyorum aslandan sonra mesela burada kartal var. Burada aslanla kartal var mesela. Aslanın büyüklüğü kartalınkinden daha büyük. Ama burada genellikle dediği için biz bu genellemeyi kabul edeceğiz. Bu şekilde yani ayrıştırıcılar her basamaktaydı zaten. Bunu unutmuyoruz. Böylelikle ekoloji piramidinde yukarı yönlü olarak vücut büyüklüğü genellikle artar denir. Canlı sayısı yukarı yönde azalacaktır. Çünkü burada milyarlarca ot varken burada daha az sayıda tüketici olacak. Burada milyarlarca ot var. Burada milyonlarca diyelim artık. Ya da şöyle örnek verelim. Burada 100 tane ot varsa eğer burada 95 tane tüketici olacak. Burada daha sonrasında 80 tane, burada 50 tane, burada 10 tane. Yani canlı sayısı ekoloji piramidinde giderek azalır diyeceğiz. Yani özetle şöyle, ekoloji piramidinde yukarı yönde aktarılan enerji miktarı azalıyor, biyolojik birikim artıyor, vücut büyüklüğü genellikle, bakın kesin değil, genellikle artıyor ve canlı sayısı azalıyor diyeceğiz.
Böylelikle ilk konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Besin zincirinden bahsettik, besin ağından bahsettik, ekoloji piramidinden bahsettik, üretici, tüketici ve ayrıştırıcılardan bahsettik. Bunları da öğrendiğimize göre bir sonraki konumuzda, dersimizde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.